Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil TV8'de yayınlanan Paylaş Benimle programında çocukluk yıllarında yaşadığı zor dönemleri anlattı. Annesinin ikinci evliliğini yaptığı kişi tarafından baskıya uğradığını söyleyen Erbil, "Annem bizi ikinci eşine çok ezdirdi. El alemin adamına bizi ezdirdiğini görüyorum. Bu çok acı bir şey. Bizi babam sevmiyordu. O adam nasıl sevsin" diye konuştu. Çocukluğu, gençliği ve pek bilinmeyen aile yaşamını anlatan Erbil yer yer gözyaşlarını tutamadı. Yaklaşık 2 yıl önce evinin banyosunda düşerek kaburgasını zedeleyen ünlü şovmen tedavi altına alındı. Hastanede zor dönemlerden geçmişti. Yaralandıktan sonra kaçış sendromu adı verilen hastalığın nüksettiği açıklanan Mehmet Ali Erbil uzun bir süre hastanede gözetim altında kalarak tedavi olmuştu. Zor günleri geride bırakan ve Çarkıfelek ile yeniden ekranlara dönmeye hazırlanan ünlü şovmen TV8'de yayınlanan Paylaş Benimle programına konuk oldu. Psikolog Gökhan Çınar'a içini döken Erbil çocukluk yıllarında yaşadığı travmaları anlattı. Erbil şunları söyledi. "Anneme kızamıyorum. Babamdan göremediği sevgiyi, ilgiyi ondan gördü. Annem o adama bizi çok ezdirdi. Annemi çok seviyordu, kıskanıyordu. Biz de büyüyünce batmaya başladık ona. O yüzden bizi evde istememeye başladı. 10 yaşındaydım, sokağa çıkarmıyordu arkadaşlarımla oynamaya. Baskı yapıyordu bizi. Sevgi falan yoktu zaten. Babam sevmiyordu. O adam nasıl sevsin? Evlat olarak annem beni çok üzdü. İçimdeki sevgiyi bitirdi. Anneme çamaşırlarımı yıkattırmıyordu adam. Bir el alemin adamına bizi ezdirdiğini görüyorum. Bu çok acı bir şey ifadelerini kullandı. Babasından hiç sevgi görmediğini söyleyen ünlü sanatçı sözlerine şöyle devam etti. "Doğduğumuz evde hiç anne babayı hatırlamıyorum. Babamdan pek sevgi göremedik. Eski İstanbul beyefendisi diye onlar sevgi göstermezlerdi. Babamın hiç kucağına aldığını hatırlamam. Babama baba diyemezdik, babacığım derdik. Babamın bir ıslığı vardı. O ıslığı çaldığında hazır ola girerdik hepimiz." Kendine verdiği sözleri tutamadığını söyleyen Mehmet Ali Erbil gözyaşlarını tutamadı. Duygu dolu anlarda Erbil yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. "Yaşadıklarımdan ve çektiklerimden kendi çocuklarıma çektirmeyeceğim dedim. Eşimden hiç ayrılmayacağım dedim ama olmuyor işte. Yaşadıklarımdan sonra o sözü tutmak benim reflekslerimin dışında gerçekleşti. Kendimi yine de suçlu hissetmiyorum. Hiçbir eşimi mağdur etmedim. Hiçbir eşime yüksek sesle bağırmadım." Gökhan Çınar'a hayatını tüm detaylarıyla anlatan Erbil şu ifadeleri kullandı. "Denge sorunum var. Sol ayağımda hala geçmeyen problemler var. Yüce Tanrı bana ikinci bir şans verdi. Sevenlerime ve çocuklarıma beni bağışladı. Hayatım boyunca hiç yaş sorunum olmadı. Ben 13 yaşımdan dolgundum. 60 yaşımda da olduğum gibiyim. Hayat bana kendim olmayı öğretti. Duygusal olmayı öğrendim. Vicdanımın sesini dinledim. Allah'tan korktum ve kanunlara saygılı oldum. Hiç virgüllerim olmadı. Ne olursa olsun noktayı koyana kadar devam ettim" dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.